Gökler gelir! Gökler gelir!
Hmm. Hayret! Gökler bu kez otağıma kılıçla değil, altınla gelir.
Çolpan Han! Oğullarım nerede? Ne yaptınız oğullarıma?
Biz bir şey yapmadık. Temuroğlu'nun Saltuk Bek'le birlikte Pençe'nin ordusunun saldırısına uğradı. Bahadır gibi savaştı da. Ama Pençe'nin ordusu çok kalabalıktı. Ölmek üzerelerken Akkız'la biz kurtardık.
Sen ne dersin?
Ama Akkız'ın peşinden gönderdiğin Kayaoğlu'nun obama saldırmaya cesaret bile edemedi. Atalarının ruhlarına saygılarını sunmaya giden iki kadını kurganda yalnız yakalayıp saldırdı. Biz de onu atamın kurganına bağladık. Şimdi senin evdeşinin yattığı yerde, senin canını aldığın atamın kurganına bağlı oğulların kurtarmalık ödemeni beklerler. Pazarlık başlasın mı Alpagu Han?
Pazarlık başlasın. Sen.
Oğulların için kurtarmalık ne vereceksin?
Oğullarım için ağırlığınca altın veririm. Ayrıca Saltuk Bek ve Vargı Bek için de ellişer at veririm.
Altını harcarsın biter. Ata binersin kocar. Olmaz.
İpek yolunu daha açarım. Ticareti serbest kılarım. Böylece dağ açlıktan kurtulmuş olur.
Hı. Daha bunca zaman açlıktan ölmediyse bundan sonra da ölmez Alpagu Han. Ama senin oğulların tek lafımla ölür. O yüzden olmaz. Yetmez.
Ne yeter? Söyle.
Sürgün hükmünü kaldır.
Olmaz.
Ben bu pazarlığı Gök Ordu'nun ortasında yapmayıp senin oğlunun onurunu kurtardım. Sen de hükmü kaldırıp dağın onurunu kurtaracaksın.
Olmaz. Göğü Çin'e satan dağın onurunu kurtarmam. Bağışlamam. Ölürüm daha iyi.
Hanım, aramızda konuşalım.
Hmm, Danış Ata.
Hanım, Teginlerin tutsak olduğu duyulur ise Balamir harekete geçer. Sen hastasın. Oğulların tutsak, pençe kayıp. Kurultay toplanır, seni tahttan indirir, yerine de Balamir'i geçirir.
Bilirim Danış Ata. Bilirim. Ama bizi satan dağa bağışlayamam. Bizi uçmaktan seyreden iki yüz kırk dokuz alpım var. Dağın ihaneti yüzünden öldüler. Ben onların yanına gidince yüzlerine bakamam.
Törenin ölülerle işi yoktur. Sana dirileri korumayı buyurur. Sen gök halkını güvende tutmak zorundasın. Göğü Balamir gibi yağı mı, sağı mı belli olmayan bir deliye bırakamazsın. Hanım.
Üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe dağı bağışlamam.
O zaman bu pazarlık burada bitmiştir.
Ancak geçici bir süreyle barış anlaşması sunarım. Bu altınlara ek olarak bir yıl boyunca Gökorda'ya girmenizi, otlaklarımdan, ırmaklarımdan faydalanmanızı, keçelerinizi ve hayvanlarınızı satmanızı sağlarım. Seni sarayımda ağırlarım. Av toyunda, Akotağ'da yer veririm. Ayrıca kurultayda oy hakkını ve söz hakkını bağışlarım.
Bir şartla kabul ederim.
Nedir şartın?
Oğullarının çocuğu olmaz. Soyun devam etmez. Sarayında Küne Dağlı bir kız var. Anası yedi çocuk doğurmuş, beşi oğlan. Adı Tutkun. Onu Kayaoğlu'na Kuma Hatun alacaksın. Sana oğul verecek. Kanımız karışacak.
Olur, kabulümdür. Ancak benim de bir şartım var. Balamir'e karşı benim yanımda durasın. Kurultayda oy hakkını benden yana kullanasın. Boy begleriyle yakınlığını da bilirim. Onları bana çekesin.
Ant şerbeti içilsin. Gökle dağ barışmıştır. Teginleri getirin.